Hadi hadi.
Hepsinden tadım. Hepsine binden hepsine tadım.
Çabuk olur musun biraz? Abin gelirse gideriz.
Ne?
Abin gelirse gideriz hadi. Çabuk ol biraz.
Abim buraya demezse giderim. Tamam mı?
He?
Abim buraya demezse giderim.
He, eğilme düşersin.
Ne?
Eğilme düşersin, düzgün kay.
Tamam.
Neredesin lan? Neredesin Mustafa? Çıkmadın ortaya. Düşeceksin, çabuk gel. C E. Kaymıyor mu? Yavaş mı gidiyor?
Baba anne.
He?
Baba baba.
Yavaş yavaş mı gidiyor?
Ay. Anne bak burada böcek diye tol, böcek var diye topladım. Ee, şimdi böcek var diye topladım.
Kirliyse üstün kirlenir. Gel bırak.
Ne?
Üzerin kirlenir. Gel gidelim.
Ne diye?
Babanın yanına.
Ne?
Babanın yanına gidelim.
Lan.
Aslana bak, aslana.
Lan tavsiye.
Mustafa aslana bak. Dur orada dur. Buraya bak. Buraya çıkma, düşersin. Nereye gittin?
Evet. Olan.